Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi haftalar. Bu hafta para piyasalarında hem küresel piyasalarda hem yurt içi piyasalarda hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Özellikle iki önemli gelişme var. Bu gelişmeler piyasaları ve para piyasalarını nasıl etkileyecek? Borsa tarafında düşüşler devam edecek mi? Altın ve gümüş fiyatlarında sert düşüşler var, devam edecek mi? Kripto paralarda da yükselişler var, devam edecek mi? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olabilirim. Haftanın ilk işlem günündeyiz. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9645 puandan günü tamamladı. 0,50 puanlık, yarım puanlık bir düşüşle günü tamamladı. Bugün gün içerisinde 9831 puan seviyesine kadar yükselmişti. Yani %1'in üzerinde bir değer artışı vardı. Ancak günün ikinci yarısında düşüşle haftayı tamamladı. Bu haftayla alakalı tv100.com adresinden köşe yazımda dün gece bu haftaya dair bir paylaşımım vardı. Özellikle 9400-9800 puan seviyesini bu hafta için takip edeceğimi orada belirtmiştim. Aynı öngörüm geçerli. Bu hafta Borsa İstanbul 100 Endeksinde 9400-9800 puan aralığını takip edeceğimi ifade etmek isterim ve yükselişlerin kalıcı olmayacağını, tekrar 9000 puan seviyesinin altında rakamları beklemeye devam ettiğimi ifade etmek isterim. Yılın özellikle yaz aylarına tekabül ediyor. 12.000 puan seviyesiyle alakalı öngörümde bir değişiklik yok. Ancak aşağıdaki düzeltmeler bitmedi. Negatif yöndeki beklentim halen devam etmekte. O yüzden borsa tarafındaki arkadaşların oldukça dikkat etmesi gerekiyor. Dolar kuru 32.50 lira seviyesinde. Dolar TL kurunda veya döviz kurlarında genel itibariyle ilginç bir şey yaşandı. Özellikle 10 kuruşluk serbest piyasalarda bir düşüş var. Yani daha önce serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında döviz kurları dolar ve euro tarafında 1 liralık bir yükseliş, bir makas aralığı vardı. Ancak geçen haftadan itibaren serbest piyasalarda daha düşük bir kur var. Resmi kur tarafında da daha yüksek bir kur var. Yani 32.50 lira seviyesinde olan bir kur serbest piyasalarda 32.49 lira seviyesinde arkadaşlar. Serbest piyasalarda daha ucuz bir döviz kuru olduğunu belirtmek isterim. Yine Avro TL kurunda 34.61 lira seviyesi var. Burada da 34.51 lira seviyesi olduğunu gözlemliyoruz. Yani 10 kuruşluk fark, yine serbest piyasalarda euro kuru daha ucuz kalmaya devam ediyor. Ancak hem Avro TL kurunda hem dolar TL kurunda düşüşler veya yatay seyir kalıcı değil. Yine bu yılla alakalı 40 lira seviyesinin üzerindeki döviz kuru ile alakalı, dolar kuru ile alakalı öngörüm geçerliliğini korumakta. Özellikle dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Döviz kurlarında bazen sosyal medyada denk geliyorum. Değer kaybedeceğine dair beklentisi olanlar varmış. Ama benim yok. Bunu her defasında, her videomda sık sık ifade ediyorum. Hatta benim nazarımda euro ve dolar kuru oldukça ucuz. Yine 40 lira seviyesinin üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyorum. Dövize ihtiyacı olan arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Euro dolar paritesi 1.0650 seviyesinde yatay sakin bir açılış yaptı euro dolar paritesi. Buradaki kısa vadeli takip edeceğim bant aralığı 1.05-1.07 aralığı. Bir puanlık bir düşüm ihtimali tekrar var. Ancak bu düşüşlerin kalıcı olmayacağını ben tahmin ediyorum. Bu yılla alakalı beklentimiz 1.12 seviyesiydi. Bu tarafta 1.08 seviyesi tekrar test edilince farklı bir hamle yapabiliriz ama daha 1.08 seviyesine gelmedik. Amerika'da açıklanan ekonomik veriler, Fed'in para politikasına ilişkin farklı hamleler yapması veya beklentilerin ötelenmesi bizim de hamlemizin daha farklı olacağı anlamını taşıyor. Daha önce bunu açıklamıştım size. Euro dolar paritesinde 1.08 seviyesine gelince bakacağız, karar vereceğiz. Özellikle 1 Mayıs tarihinde malum Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz toplantısı var, faiz kararı var. Piyasaların genel kanısı Fed'in 1 Mayıs tarihinde faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceği yönünde bir kararı var. Dolar endeksini takip etmeye devam ediyoruz. 106 dolar seviyesinde olan bir dolar endeksi var. 105-107 dolar aralığına sıkıştı. Euro dolar paritesinde de 1.05-1.07 aralığında bir sıkışma var. Tamamen bir manipülasyon piyasası oluştuğu için burada herhangi bir yön kırılması yok. Dikkat edin. Yani düşüş yönlü ya da yükseliş yönlü bir yön kırılması yok. Tamamen belirsiz, gergin bir piyasa var karşımızda. Tamamen Orta Doğu'ya odaklanmış, jeopolitik gerilime odaklanmış bir piyasa var karşımızda. O yüzden bir yön kırılması olmadığı için dar bant aralığına sıkışan bir piyasa var karşımızda. 1 Mayıs tarihine kadar bu dar bant aralığındaki fiyatlamalar, gerginlikler hem Orta Doğu nedenli hem FED nedenli bu sıkışma yine devam edecektir. Ona göre pozisyonlarınızı gözden geçirin. Düşüş ya da yükseliş yönlü bir pozisyon almaktan ziyade 1 Mayıs tarihini en azından beklemek lazım. 1 Mayıs'a kadar da İsrail ve İran tarafından gelecek gerilime karşı da çok çok dikkat etmek lazım. Piyasa oldukça gergin ve dar bant aralığına sıkıştı. Bakalım hangi yöne bir kırılma olacak göreceğiz. Evet, ons altın tarafında şu anda 2331 dolar seviyesi var. Malum son bir haftadır altın tarafında, gümüş tarafında düşüş beklediğimi, acele edilmemesi gerektiğiyle alakalı uyarılarım vardı. Özellikle ons tarafta düşüş beklediğimiz için dolarla beklemeyi tercih ettiğimizi, açıkta kalmamak için, varlıklarımızı riske atmamak için biz dolar almayı tercih etmiştik yol arkadaşlarımızla ve ons tarafındaki bu düşüşle birlikte dolarla altın almak daha ucuz olacağı için ons tarafında 2300 dolar seviyesinin altında sarkmaları bekliyorduk. Bugün o beklediğimiz düşüşler arkadaşlar gerçekleşiyor. 2330 dolar seviyesinde 2300 dolar destek seviyesi ve onun aşağısında 2250 dolar seviyesi var. Şu anda bu düşüş eğilimi halen devam etmekte. Korkan veya tedirgin olan varsa %50 alım yapabilir. Bakın, korkan veya tedirgin olan varsa %50 alımlarını yapabilir. Ama biraz daha beklemek isteyenler 2300 dolar destek seviyesini takip edebilir. O beklediğimiz altın tarafındaki, gümüş tarafındaki düşüşler nihayet başladı ve acele edilmemesi noktasında, panik yapılmaması noktasında uyarılarım vardı. Son bir kez biz dolarla, elimizde dolarımız vardı malum biliyorsunuz. Bu dolarla parite yapmak suretiyle altın alımı yapacaktık ve bu alımlarımız, fırsatlar bu hafta için geldi. Altın dolar paritesi üzerindeki fiyatımız 80 bin dolar seviyesinin üzerinde bir altın vardı karşımızda. Şu anda 78.270. O zaman da 80.500 dolar seviyesine kadar yükselmişti. 2000 dolardan fazla bir gerileme oldu. O beklediğimiz seviyeler gerçekleşiyor ve bir haftalık süreç içerisinde veya 3 günlük süreç içerisinde 2000 dolardan fazla değer kaybetmesi altının bizim için önemli. O yüzden elimizde dolar bekletmeye devam ediyoruz. Dolarla altınımızı alacağız ve daha ucuz bir maliyet yapacağız. Peki orta ve uzun vadede beklentide bir değişiklik var mı? Tabii ki hayır. Ons altın tarafında ilk önce 2600, devamında 3000 dolar seviyesinin önüne açıldığını göreceğiz. Gram altında yaz aylarında, düğün sezonunda özellikle Temmuz-Ağustos aylarında 3000 lira seviyesi, yıl sonuna kadar da 3500 lira seviyesi yine masada durmaya devam ediyor. Burada herhangi bir gerileme, herhangi bir revize, herhangi bir düşüş ihtimali şu anda beklemiyorum. 3000 ve 3500 lira seviyesiyle alakalı beklentim gram tarafında. Ons altında 2600, devamında 3000 dolar seviyesiyle alakalı beklentim halen geçerliliğini korumakta.
Gram altın yatırımcısına özellikle geçen hafta ons altını takip edin. Biz TL üzerinden işlem yapmadığımız için TL üzerinden işlem yapan gram altın yatırımcısına ons altını takip edin. 2300 dolar seviyesinin altına sarkınca karşısındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa oradan alımlarınızı yapabilirsiniz uyarılarımız vardı. Bugün serbest piyasalarda, kapalı çarşı piyasasında gram altın TL fiyatı 2555 lira seviyesine kadar geriledi. Şu anda 2558 lira gram altın TL fiyatı ve onstan negatif yönde etkilenen gram altın %2,5 civarında değer kaybıyla haftanın ilk işlem gününü tamamladı. Özellikle malum biliyorsunuz gram altın tarafında 2700 lira seviyesi 2 hafta önce görülmüştü. 14 Nisan tarihinde görülmüştü. Biz tatildeydik, bunu çok hissetmedik ama şu anda 2558 lira seviyesi var karşımızda. Yine korkan, endişe duyan varsa %50 alım yapabilir. Bu risk tamamen yatırımcısının kendisine ait. Neden? Yarın bugün gece saatlerinde, geç saatlerde veya hafta sonu yine jeopolitik gerilim, yani İsrail-İran tarafından farklı haber akışları gelebilir. Fiyatları tekrar 2700 lira seviyesine kadar fırlatabilir. Burada ciddi bir manipülasyon piyasası var ve belirsiz, neyin ne olacağı belli değil. Ben 14 Nisan akşamı size şu uyarılarda bulundum. 14 Nisan tarihi itibariyle artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bir manipülasyon piyasası istiyorlardı ve bu gerçekleşti. Artık bundan sonra bıçak sırtında kalan bir piyasa var karşımızda. Ha vurduk, ha vuracağız, ha vurduk, ha vuracağız, ha vurdular, ha vuracaklar derken piyasada böyle bir gergin bekleyiş var. Diken üstünde, piyasalara rahat nefes aldırmayacaklar. 2700 lira seviyesinden 2558 lira seviyesine kadar geriledi. En azından riskimi azaltmak için %50 alım yaparım, kenara koyarım. Tekrar 2500 lira seviyesine kadar geriledi veya aşağısına sarktı. Bu sefer diğer %50'mi yaparım, maliyetimi düşürürüm ve riskten tamamen kendimi arındırmış olurum. 3000 lira seviyesine kadar, Temmuz ayına kadar sesimi çıkarmadan sessizce beklerim. Düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendiririm. Siz nasıl uygun görürseniz. Şimdi gelelim gümüş tarafına. Gümüşün ons fiyatı şu anda 28, 27, 13 dolar seviyesinde, %5.37'lik bir değer kaybı var. Rasyo da burada etkili oldu. Gümüşün gram fiyatı 28 lira 39 kuruş seviyesinde. Altın mı gümüş mü dersiniz bugün? Cevabım kesinlikle gümüş. Bugün elimde bir miktar param var. Örnek verelim, 100 bin liram var. Altın mı alayım, gümüş mü alayım sorusunun cevabı %50 kesinlikle gümüş. Gümüş altına kıyasla ucuz ve bedava. Yine 32 lira 32 dolar. Devamında 34 dolar 34 lira şeklinde ikişer dolarlık, ikişer liralık yükselişi beklemeye devam ediyoruz.
Benim şahsen TL'm yok. TL'm olsaydı ben gözüne yaşına bakmazdım, bu fiyatlardan gümüş alırdım kıymetli arkadaşlar. Gümüşün ons fiyatında 26-50 dolar destek seviyesine, özellikle elinde dolar olanlar çok şanslı. Eğer elinde doların varsa ve gümüş almamışsan çok güzel fırsatlar karşında durmakta. Gümüşün gram fiyatı da oldukça ucuz şu anda. Bunu değerlendirebilirsiniz. Peki başka nasıl değerlendirebiliriz? Benim altınım var. Önceden almıştım. Kenarda duruyor. Örnek verelim. 100 gram altınım var. Bunun 50 gramını parite üzerinden, çok dikkat edin, 50 gramını parite üzerinden gümüşe çevirebilirim. Bu da müthiş bir avantaj sunacaktır. Gelelim petrol fiyatlarına. 86.50, 86,5 dolar seviyesinde. Burada da düşüş var. Malum jeopolitik gerilimle 14 Nisan tarihinde 92 dolar seviyesine kadar yükselmişti. Tansiyon düştü. Ortada sessizlik var ve petrol fiyatlarında düşüş var. Dolar kuru düştü. 32.50 lira seviyesinde. 1 lira düştü. Düştü derken 1 lira değer kaybetti. Ve 86,5 dolar seviyesine kadar da Brent petrolün varil fiyatı geriledi. Dolayısıyla ne olacak? Burada pompa fiyatlarına bir <coughs> indirim haberi gelmesi gerekiyor. Geldi mi? Hayır. Gelebilir mi? Olabilir. Ama olması gerekiyor. Bakalım bu düşüşler pompa fiyatlarına yansıyacak mı? Peki petrol fiyatlarında yaşanan bu düşüşler kalıcı mı? Kesinlikle hayır. Altın, gümüş fiyatlarında yaşanan düşüşler kalıcı mı? Kesinlikle hayır. Döviz kurlarında yaşanan düşüşler kalıcı mı? Kesinlikle hayır. Peki borsada düşüşler devam eder mi? Sorumun cevabı kısaca evet. Bakalım Bitcoin tarafına 66.115 dolar seviyesi var Bitcoin'de. Malum geçen hafta düşüşler vardı. 65-70 bin dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. %3.18'lik bir değer artışı var. Bu yılla alakalı pozitif beklentim devam ediyor. Takip ettiğim seviye uzun vadede yıl sonuna kadar yukarıda 80 bin, aşağıda 40 bin. Bakın tam ortada gezinmeye devam ediyor. Neden ben bu kadar geniş band aralığını size telaffuz ediyorum? Şunu düşünebilirsiniz. Bu ne biçim bir öngörü? Aşağıda 40 bin, yukarıda 80 bin. Çok abes bir yorum diyebilirsiniz. Haklı olarak diyebilirsiniz. Peki eğer şu sorunun cevabını net bir şekilde kendinize verebiliyorsanız ona göre pozisyon alın. İsrail bu işi uzatacak. Ortalığı cehenneme çevirecek. Farklı ülkelere bu savaş sıçrayacak. Veya hayır, kendi aralarında anlaşacaklar. Bu savaş olmayacak. Eğer bu sorunun cevabını net olarak verebiliyorsan ona göre pozisyon al ve zengin ol. Eğer bu sorunun cevabını net olarak, mesela örnek veriyorum, bu gece İsrail İran'ı vurmayacak. Öyle mi? O zaman Bitcoin uçacak, gidecek 80 bin dolara. Varını yoğunu sat, al, zengin ol.
Vuracak, ortalık cehenneme çevirecek. Eğer bu sorunun cevabını net olarak biliyorsan o yüzden elindekini sat, 40 bin dolardan yerine koy, yine zengin ol. Ama bu sorunun cevabı yok dünyada. O yüzden bu kadar bir öngörü tamamen her şey %50 %50 olduğu için buradaki manipülasyon fiyatlamasını zaten bu şekilde değerlendirmek lazım. Daha önce hem köşe yazılarımda hem yorumlarımda size şunu bahsettim. Arkadaşlar, Bitcoin ve altın tarafında bir ilişki var. Bir. Nasıl bir ilişki var? Bitcoin satanlar altın alıyor, altın satanlar Bitcoin alıyor. İkisi de sınırlı varlık olduğu için güvenli liman olarak bir şekilde tercihler bu şekilde oluyor. Bakın bugün ons altın tarafında 2330 dolar seviyesi var. %2,5 satıcılı değer kaybetti. Ama karşısında %3 66 bin dolar seviyesinde yükselen bir Bitcoin var. Yani altını sattılar, Bitcoin aldılar. Peki yarın bugün bir misilleme olursa, İsrail tekrar bir misilleme yaparsa, jeopolitik gerilimler artarsa ne olacak? Altının ons fiyatı %3 değer kazanacak. Bugünkü tablonun tam tersini göreceğiz. Bitcoin'de %3 değer kaybı göreceğiz. Anladınız mı? Ya bu ilişkiyi mutlaka değerlendirin. Geçen hafta üzerine basa basa anlattım. Köşe yazılarımda da anlattım pazar günü. Geçen hafta pazar günü. Bitcoin satanlar altın alıyor, altın satanlar Bitcoin alıyor. Yani jeopolitik gerilimle iyimserler arasındaki yatırımcılar aynı yatırımcılar. Bugün altın sattılar, Bitcoin aldılar. O yüzden %2,5'dan fazla altın değer kaybetti. %3 civarında da Bitcoin değer kazandı. Peki yarın ne olabilir? Bitcoin'de kar satışı yaparlar. Bu sefer ons altında yükselişler görürüz. Buradaki ilişki bu şekilde. Not yazın ve iyice takip edin. Dolar endeksi az önce de ifade ettiğim gibi 106 dolar seviyesinde. Fed'e kadar 105-107 dolar seviyesinde dengelenme çabasını sürdürecek. Buradaki gelişmeler önemli olacaktır. Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın saat 14'te faiz kararı var. Çok önemli. Piyasaların genel kanısı ve beklentisi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceği yönünde. Cepte. Ama bizim Merkez Bankası sürprizleri çok seviyor. Her an her şeyi yapabilir. Keşke öyle olmasaydı. Keşke öngörülebilir bir Merkez Bankası olsaydı. Ama öngörülemiyor. Onların hoşuna gidiyor. Bence hoş bir şey mi? Değil. Ama onların hoşuna gidiyor. Öngörü şöyle. Mesela Amerika Merkez Bankası, Fed, Avrupa Merkez Bankası gelişmiş ülkelerin her şeyi şeffaf. Piyasalar önceden hazırlıyorlar ve tıkır tıkır her şey işliyor. Ama söz konusu bizimkiler olunca hayır, biz öngörülemeyen bir Merkez Bankası statüsünde bir düşünce var. Onlara göre onlar haklı, bana göre ben haklıyım ama yanlış bir şey. Keşke şeffaf bir şekilde öngörü olsaydı. Ama bakalım neler olacak. Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan'la Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek Amerika'da sunum yaptılar. Yabancı yatırımcılarla buluştular. İşte Türkiye ekonomisini onlar anlattılar. Çeşitli tartışmalar gündeme geldi. Kendilerine göre doğru bir politika izliyorlar ve bu politikayla birlikte enflasyon rakamları düşecek. Ben daha önce belki onlarca kez anlattım. Ben yıllık enflasyon tarafında %50'nin aşağısında bir rakam beklemiyorum.
Bu sancılı sürecin Temmuz ayı itibariyle sonlanacağını iddia ediyor. Ekonomi yönetimi bekliyor. Ben beklemiyorum. Herkesin kendi okuyuşu var, kendi beklentisi var, kendi çalışması var. Benim çalışmalarım bana bunu söylüyor. Bu yıl sonuna kadar biraz daha ferahlayacağız ve 2025 yılında her şey güzel olacak diye beyan veriyorlar ekonomi yönetimi. İnşallah ve umarım diyorum. Ama benim çalışmalarım bana diyor ki 2026 yılının yarısına kadar, ortasına kadar bu sancılı süreç devam edecek. Bugünkü koşulları konuşuyoruz. Yarın bugün dışsal etkenler olabilir, farklı gelişmeler olabilir, gerginlik yaşayabilir falan, içsel problemler yaşanabilir. O zaman daha büyük bir zamana ihtiyacımız var. Ama bugünkü koşullara baktığımız zaman 2026 yılının ortasına kadar arkadaşlar bu süreç sancılı bir şekilde devam edecektir. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı 12 yıl aradan sonra ilk kez Irak'a gitti ve dış politika tarafında önemli açıklamalar yapıldı ve gelişmeler oldu. 26 kalemde anlaşma imzalandı ticaret anlamında. Burada problem yok. Ama ben sizi 14 Nisan tarihine götürmek istiyorum. Burada Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanımız Sayın Güler, yine Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Sayın Kalın, İçişleri Bakan Yardımcısı ile birlikte 14 Nisan'da ön görüşmeler yapılmıştı. Farklı çerçeveler hazırlanmıştı. Burada jeopolitik gerilimler malum had safhadaydı. Türkiye'de dış politika tarafında kendi güvenliğini sağlamak için birçok hamle. Bugün evet 26 kalemde anlaşma imzaladılar. Irak'la yeni bir sayfa açıldı. Farklı gelişmeler oluyor ama daha çok jeopolitik tarafta Türkiye'nin farklı kararlar alma ihtimalini ben güçlü görüyorum. O yüzden yapılan anlaşmalardan ziyade jeopolitik anlamda Türkiye'nin hamlesi ve Orta Doğu'daki projesi, öngörülemeyen projesini ben çok oldukça önemsiyorum. Gözüm kulağım Orta Doğu'dan, Irak'tan gelecek haberler veya o taraftaki gelişmelerde olacak bundan sonraki süreçlerde. Ben bu taraftaki gelişmeleri oldukça önemsiyorum kıymetli arkadaşlar. Uzun bir video oldu. Son bir uyarım olacak. Yarın 23 Nisan resmi tatil dolayısıyla bankalar kapalı. Resmi kurum ve kuruluşlar kapalı ama serbest piyasalar açık. Yani kuyumcular, dövizciler falan açık, çarşı pazar açık ama kurum ve kuruluşlar kapalı resmi tatil dolayısıyla. Yarın banka ile ilgili veya alım satımla alakalı bir işiniz varsa bilginiz olsun. Ben bugün gündüz saatlerinde bunu Twitter ve Instagram mesajlarımda paylaşarak sizlere uyardım. Detaylarını akşam anlatacağım dedim. Şimdi ben yaklaşık 2 haftadır sosyal medya hesaplarımdan, Twitter ve Instagram mesajlarımdan arkadaşlar çocuklar için küçük küçük videolar hazırlamıştım. 23 Nisan'da size bir sürprizim var çocuklar diye bir paylaşımım vardı. Yarın 23 Nisan ve onların bayramı, hepimizin bayramı ama onların bayramı, onlara hediye edilen bir bayramdan bahsediyorum. Onlara hediyemi açıklıyorum, müjdemi açıklıyorum kıymetli arkadaşlar.
Onlara ben finansal okuryazarlığını artırmaları için, çocuklar için ekonomi kitabı hazırladım. Onların anlayabileceği bir dilde ilkokul seviyesinde olan burada eğlenceli, güzel, iyi karakterlerle böyle çok güzel bir finansal okuryazarlığını artırmak için, ekonomiye olan ilgilerini artırmak için, tasarrufu, israfı, birikimleri, parayı onlara daha iyi anlatabilmek için bu kitabı arkadaşlar hazırladım. Bunlar hem anne babalara hem çocuklara benim 23 Nisan hediyemdir. Onlar için bu kitabı hazırladım. Bu konuyla alakalı çeşitli ciddi çalışmalarım da olacak. Çizgi film çalışmalarım var. İşte televizyonlarda farklı programlar olsun, yarışmalar olsun, finansal okuryazarlık haftası ile alakalı ciddi süreçler başlattım. İnşallah Türkiye genelinde okullar arasında finansal okuryazarlık haftaları ile ilgili veya yurt dışından öğrenci getirmek, bizim öğrencilerimizi yurt dışına götürmek gibi birçok önemli projeler hazırladım ve bitti. Artık ilk hamlem buydu. Çocuklar için ekonomi İslam Memiş'in hazırlamış olduğu, şahsımın hazırlamış olduğu bu kitap. Belki küçük bir şey büyükleri için ama benim için önemli bir şey. Bugüne kadar bizim kafamızı kuma gömdüler. Savaşlar, darbeler, ekonomik krizler. Maalesef finansal okuryazarlıkta hep fakir kaldık. Gelişmekte olan ülkeler falan filan. Hep fakir kaldık. Hala fakirleşmeye devam ediyoruz. Orası ayrı. Ama çocuklarımızın gayretlerini, çabalarını, kaderlerini değiştirebiliriz. Bu bizim görevimiz. Benim aklım erdiğince, dilim döndüğünce, nefesim yettiğince elimden anca bu kadar geliyor. Ve ben bütün Türkiye'yi dolaşıyorum. Bütün Türkiye'de evlatlarımızla buluşuyorum. Onların finansal okuryazarlığını artırmak için, ekonomiye olan ilgilerini artırmak için mücadelemi son nefesime kadar sürdüreceğim. Benim elimden bu kadar geliyor. Tabii ki çok güzel projeler de hazırladım. Diğer videolarımda ara ara size anlatırım. Ama 23 Nisan müjdem buydu. Artık çocuklar için bir ekonomi kitabımız var. Peki çok minimum fiyatlarla satılacak. Yani 100 liranın altında diyeyim ben size. Peki bu geliri ne yapacağız? Bu paralarla neler yapacağız biliyor musunuz? O kadar muhteşem bir şey yapacağız ki kendinizle gurur duyacaksınız. Şu kitabı alan bir vatandaşımız, bir anne baba, şunu evladını alıp okutan, beraber okuyan bir anne baba, onun geliriyle ne yaptığımı gördüğü zaman kendiyle gurur duyacak. İyi ki benim de çorbada tuzum olmuş diyecek. Onu inşallah seneye, bakın şimdi demiyorum, önümüzdeki yıl Cenab-ı Allah ömür verirse, bittiği zaman, her şey bittiği zaman, buyurun arkadaşlar, Şu almış olduğunuz kitabın karşılığında burası sizin katkılarınızla oldu diye inşallah ömrüm olursa, Rabbim ömrüm verirse size anlatacağım. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza selam ediyorum. Hayırlı akşamlar. Yarın tekrar görüşürüz. Bir önemli konu başlığımız daha var. O da neydi? Jeopolitik gerilimle alakalı önemli bir uyarım olacak. İkinci bir uyarım olacak. İkincisi de Temmuz ayında bir şey bekliyorum. Sürpriz bir şey bekliyorum. Ama önemli bir şey bekliyorum. Onu da inşallah yarın akşam size anlatırım. İyi akşamlar, iyi haftalar. Tekrar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.